Merhabalar sevgili dostlar. Hayat Kime Güzel kanalına hoş geldiniz. Farklı bir içerikle karşınızdayız. Aslında motosiklet videoları çekiyoruz zaten, biliyorsunuz. E, ayrıca e, karavan videoları, doğa gezileri videoları da çekiyoruz. Teşekkür ederiz öncelikle takipleriniz için. Şimdi farklı bir seriye başladık. Bu serinin adı Bana Motosikletini Anlat serisi. Bizim etrafımızdaki dostlar veya bize ulaşan bütün arkadaşların kendi motosikletini anlatma fırsatı yaratacağız burada. Bu fırsat sayesinde biz de motosikletleri yakından tanımış olacağız. Motosiklet hakkında biz bilgiler veriyoruz ama motosikleti kullanan, tecrübe edinen kişilerin bunları bize anlatması daha farklı oluyor. Çünkü birebir yaşayan insanlar. Bu Bana Motosikletini Anlat serimizin ilk bölümündeyiz şu anda. İlk bölümünde de Bilal kardeşimizi davet ettik. C B R altı yüz elli R Honda motosikletiyle kendisi programımıza konuk oldu. Kendisine ilk önce bu davetimizi kabul ettiği için teşekkür ederiz.
Hoş bulduk abi. Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir ortamdayız bu arada. Sakarya'nın Hendek ilçesi burası. Bayraktepe mevki diye geçiyor. Arkamızda görüyorsunuz bir savaş uçağı var. Enteresan güzel bir manzarası var buranın. Biz bu çekimlerimizi burada yapalım istedik. Ee, sağ olsun buranın yönetimi de bize imkan verdi. Ee, bu alanı bize açtı ve biz de burada çekimlerimizi yapıp sizlere e, güzel görseller ve bilgiler sunmaya çalışacağız. Öncelikle ben şu şöyle başlamak istiyorum. Bilal'in kendisiyle ilgili, yani motosikletle bağıyla ilgili biraz bir başlayalım. Daha sonra da tabii ki motosikletini tanıtmaya başlayacak. Yani motosiklet Bilal nereden geldi böyle aklına? Hani motosikletin ilk heves ettiğin, ilk almak istediğin anı bize paylaşırsan seviniriz.
Abi şöyle söyleyeyim. Hayatta resmen böyle hani nasıl anlatsam bir kutunun içindeyiz abi sürekli. Eve gidiyoruz bir kutunun içinde mesela e, işe gideceğiz servise biniyoruz bir kutunun içinde, iş yerine gidiyoruz sürekli bir kutunun içinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani böyle hiçbir özgürlük şey yok. Ama motosiklete bindiğimde e, ruhumu böyle çok özgür kalmış hissediyorum yani.
<laughs> Evet, evet. Ben de motosikletçi olduğum için anlattıkları şeyi hissedebiliyorum, anlayabiliyorum.
Evet. Tabiri caizse hani diyorlar ya dört teker bedeni iki teker ruhu taşır diye.
<laughs> Aynen aynen ben de söylerim.
O misalde abi.
Kabuğunu kırıyorsun yani. Öyle öyle bir durum.
Evet o şekilde abi e, bir başlangıcım oldu yani isteğim arzum.
Çok güzel açıkladı bence de. Çünkü ben de böyle açıklardım. Biz de motosiklet kullandığımız için e, bunu hissedebiliyoruz. Yani motosikletin tehlikeli olduğunu düşünenler var. Evet. E, yani şey baktığın zaman, trafikteki ulaşıma baktığın zaman motosiklet diğer vasıtalara göre daha tehlikeli. E, fakat kurallara uyduğumuz sürece, dört tekerli arkadaşlar bize saygı duyduğu sürece, dolayısıyla yani riski yönetebildiğin sürece motosiklet çok keyifli. Yani birçok şeyin riski var yani. Tekne alsan batarsın, uçak alsan düşersin. <laughs> Yani motosiklet alsan da dolayısıyla yani burada tehlike hepsinde var tabii ki.
Aynen öyle abi.
Riski yönetebilmek lazım önemli olan. E, dolayısıyla riski yönetebildiğin sürece motosiklet keyiflidir diye her zaman söylüyoruz. Biz bu e, programdaki amacımız hem motosiklet dünyasından insanların görüşlerini alabilmek hem de motosikletleri tanımak. E, ikinci sorumuz da şu olacak bizim: neden Honda C B R altı yüz elli R?
Abi e, şöyle anlatayım ben de.
Hangi duygularla aldın yani bu motoru?
Yarış motorlarına küçüklüğümüzden beri bir onun e, sesine, tınısına bir hevesimiz var zaten.
Evet.
Beni nasıl diyeyim böyle bir heyecanlandırıyor abi o sesi duyduğumda. O yüzden bir e, dört silindirli bir racing makine tercih ettim.
Evet. Bence çok ciddi sağlam bir makine de tercih etmişsin yani. Güzel.
Teşekkür ederim abi. <laughs>
Evet. Evet, şimdi neden Honda C B R altı yüz elli R ile ilgili aslında girişi yapmış oldun. Biz geri kalanını da biraz motosikletle ilgili teknik bilgiler alırken zaten sen hani şundan dolayı ben bu motosikleti seçtim diye söyleyeceksin.
Evet.
Tabii ki motosiklet almadan önce hemen böyle yoldan geçerken vitrinden bir şey görüp de çat alıyorsun gibi olmuyor. Bir araştırma sürecinden geçiyorsun. Motosikletin her türlü teknik konusuyla ilgili, sana uyumuyla ilgili. Dolayısıyla o yüzden zaten bana motosikletini anlat e, diye bir seri oluşturduk. Çünkü motosikleti, o motosikleti en iyi o motosikleti satın alan kişi anlatır. Öncesindeki araştırmalarından kaynaklı, bir de binerken edindiği tecrübelerden kaynaklı. E, şimdi Honda C B R altı yüz elli R konusunda konuşacak olursak işte performans, teknik özellikleri falan bize söylemek istediğin neler olur? Bilal, neler söylemek istersin?
Abi şöyle dediğin gibi e, ben bu motor almadan önce bayağı araştırdım. Biraz daha böyle e, direkt e, pist motoru gibi değildi. Biraz daha soft bir makine. Bu motoru seçmemin sebebi abi mesela e, eski bir motor istemedim. Hem de e, biraz daha pist makinesi gibi değildi. Biraz daha böyle soft bir makine mesela caddeler için, şehir içi olsun.
Hı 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 hı.
Çok sert bir makine değil. Özellikler olarak da e, şöyle diyebilirim. Bildiklerimi aktarayım ben size.
Hı hı.
E, doksan beş beygir abi. altmış üç Newton metre torku var.
İyi bir şey, güçlü.
Ondan sonra evet güzel özellikler. E, on beş on beş buçuk litre bir e, depo hacmi var abi. Islak ağırlık olarak iki yüz on bir kilo. E, onun haricinde ne gibi aktar?
Bir racing motora göre ağır mı biraz iki yüz on bir kilo?
Evet abi, kendi sınıflarında genelde yüz seksen yüz doksan kilo, hatta bin C C'lerin içinde bile mesela ağır olduğu var yani.
Kendi sınıflarına göre. Bu arada racing diyorum ben ama tam olarak racing diyebilir miyiz yoksa sport touring gibi, yani ne olarak geçiyor bu motorun şeyi?
İkisinin arası gibi aslında, o da süper e, süper sport bir makine abi ama biraz daha sport touring gibi böyle oturuş pozisyonu olsun.
İkisinin arası gibi. Evet, evet.
Mesela genelde gençlerin çok tercih ettiği Yamaha'nın R yirmi beş modeli var.
Oturuş pozisyonu. Evet.
Ona çok benziyor abi.
Onun da çekimini yaparız inşallah bu arada.
Gidon
<laughs>
Gidon yukarıda abi mesela. Sele konforu olsun.
Hı hı.
Arkada mesela süspansiyon olarak ayarlanabilir monoşok bir süspansiyonu var abi. on kademeli.
Aa, çok güzel.
O mesela e, gayet iyi çalışıyor. E, önde mesela yine Showa'nın kırk bir milimetre Big Piston Force denilen e, amortisörleri var. Onlar da böyle şehir içi için güzel ayarlanmış. Ne çok sert e, ne de böyle çok yumuşak.
Güzel.
Virajlarda falan olsun gayet yeterli yani. O şekilde söyleyebilirim.
Bu motosiklet kaç modelde senin bindiğin?
iki bin yirmi beş model abi.
iki bin yirmi beş model. Yani en son kasası bu o zaman.
Aynen abi.
Aa, çok güzel.
Ben ilk araştırırken bunun yirmi iki yirmi üç modellerine bakıyordum abi. Onlar da çok hoşuma gidiyordu. Ee, tek sevmediğim yanı onların kuyruğu biraz kısaydı. Bu yeni modellerde kuyruğu biraz daha uzattılar böyle.
Ha.
Daha güzel bir görünüm kazandı yani. Tok duruyor arkadan bakınca.
Sele rahatlığını nasıl düşünüyorsun?
Sele rahatlığı yine abi e, direkt pist motorlarına göre biraz daha rahat yani. Öyle söyleyebilirim.
Daha rahat.
Benim bir uzun yol şeyim oldu.
Ha, tecrüben oldu mu uzun yol?
Evet.
Hı hı.
E, Kütahya'ya kadar gittim abi.
Aa, çok güzel.
Oraya kadar bir rahatsızlık etmedi. Artçıyla e, bu makineler abi çok böyle artçıyla bilinecek şey genel kısa mesafelerde.
Yani sonuçta cruise bir makine değil yani ama yani kısa mesafelerde artçı kullandığın zaman çok sıkıntı yaratmaz diye düşünüyorsun.
Evet tabii ki. Aynen, aynen öyle abi. Onun haricinde e, dediğin gibi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Genelde zaten bindiğinde çok böyle konforu değil de o gücü ve sesi hissettiğinde her şeyi unutuyorsun abi.
<laughs> Direkt o şey, o motive ediyor yani.
Öyle diyebilirim. Aynen abi. Mesela e, başka neden tercih ettiğimi söyleyeyim. Güvenlik olarak abi A B S'si olsun.
Hı hı hı. Frenle falan da sonra soracaktım, evet, fren olayı.
A B S'si var abi. T C S var. E, tek teker kontrol, te-, traction kontrol dediğimiz.
Hı hı. Hı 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 hı.
E, ön tekerle arka tekerin e, birbirine olan kombinasyonu abi. Arka teker e, patiye düştüğünde onu motor içeriden elektronik olarak ateşlemeyi kesiyor abi.
Kombinasyonunu sağlıyor. Hı.
O şekilde e, patinin önüne geçerek abi daha stabil gitmesini sağlıyor.
Aa, çok iyi ya. Şeyi soracağım. E, genelde gençler bunu sorar. Hani normalde bunu sokakta hani motosikletle çok ilgisi olmayan, alakası olmayan insanlar abi kaç basıyor ya bu diye sorarlar. <laughs> Aslında bizim sorumuz şöyle olacak. Top speed'i nedir bunun mesela?
Top speed için şöyle söyleyebilirim. iki yüz altmış bir top speed'i var abi. E, orada da yazılımla kesiyor. Motorum on iki bin beş yüz devir dönüyor. E, altıncı viteste kesiciye kadar girmiyor ama e, orada yazılımsal olarak onu bir sınırlandırmışlar abi. Tabii güç olarak da dediğim gibi direkt pist makinesi gibi değil. doksan beş beygire göre iki yüz yirmi iki yüz otuzlardan sonra bayağı böyle bir canı azalmaya başlıyor yani. iki yüz altmışı böyle hemen şak diye çıkamıyorsun.
Azalmaya başlıyor diyorsun, evet.
Ama yani çok tecrübesi olmayan bir insan için gayet yeterli bir makine diye düşünüyorum ben.
Tabii biz hız felakettir diyoruz. Bu denemeleri de trafik olmayan yerlerde, belki pistlerde deneniyor. Dolayısıyla trafikte bu kadar hızlı gitmenin tehlikeli olduğunu da buradan bahsetmiş olalım.
Hız deyince şunu da eklemek istedim abi. Güvenlik şeyini az önce söylemeyi unuttum.
Hı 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 hı.
Ee, ani frende abi motorun dörtlü otomatik kendisi yakıyor. Bu en sevdiğim özelliklerden biri.
Aa.
Çünkü motor kullanmak zaten zor. Bütün kombinasyonu işte vites, ön fren, arka fren, işte o ön süspansiyonu ezerek de yavaşlatma, limon sıkma.
Yani böyle kapanıyor yani değil mi motoru bastığın zaman?
Aynen o şekilde abi.
Çok iyi.
O sırada da yani bir de dörtlü yakmakla uğraşmıyorsun. Senin adına bunu yaptığı için mesela en sevdiğim özelliklerden biri de budur mesela motorda.
Evet. O, o çok iyi. Ya zaten güvenli. Ya şöyle e, gidebildiğin kadar durabiliyor da olabilmen <laughs> lazım yani o yüzden.
Evet abi, o çok önemli bir
O yüzden fren önemli. Ben bu arada e, biliyorsunuz ben chopper motosiklet kullanıcısıyım. Daha çok böyle cruise makineleri, chopper makineleri seviyorum. E, ama hani böyle racing tipi her zaman Bilal'le zaten birlikteyiz. Ben motoru önceden de biliyorum. Yani e, racing tipi olarak en sevdiğim görünüşe sahip motorlardan biri yani. Böyle racing falan <laughs> biner, binersem bir ara buna binmek isterim yani, bir denemek isterim.
Evet abi, genelde kafeye gittiğimde öyle fotoğraf çektiren arkadaşlar falan da oluyor yani.
Evet evet. Çok çok görsel bir makine. Hani bir de kırmızı olması. Bende de kırmızı hastalığı var biliyorsunuz. Macirlik falan da yok ama kırmızıyı seviyoruz. Yani benim motorlarımın ikisi de kırmızı. Yamaha'da şeyde. E, Harley'de kırmızı. Dolayısıyla bir motorda kırmızı olduğu zaman e, gerçekten de görsel anlamda e, iyi geliyor. Şeyden Buyurun.
Kestim abi derler yani, kırmızı olsun beş lira fazla olsun mesela.
Ha, kırmızı olsun beş lira pahalı olsun, evet. Bu beş lira pahalı değil, normal fiyata alıyorsunuz. <laughs> Renk. Otomobillerde renk fark ettiği zaman fiyat fark ediyor.
Evet abi.
Mesela motosikletlerde öyle bir durum olduğunu zannetmiyorum. Renk olarak aynı.
Yok, ben de bildiğim kadarıyla yok abi.
Öyle bir durum yok. Bir de bunda merak ettiğim bir şey var benim. Biraz böyle bir araştırmaya çalıştım önden. Biraz değişik geldi bana. E, E-Clutch diye bir e, özellik var. E, E-debriyaj anlamına gelen bir şey.
Evet abi.
Bunun teknik detayı ne acaba? Nasıl bir avantaj sağlıyor?
Abi e, şöyle söyleyeyim, debriyajı otomatikleştiren bir elektronik ünite bu aslında. E, çalışma mantığı Quick Shifter'la benziyor abi.
Hı hı. Aynı değil ama zannedersem farklı bir yapıya sahip.
Yok, aynı değil. Sadece mantığı benziyor.
Ha.
Ona ek olarak şöyle söyleyeyim. Hmm, Mesela birinci vitese taktığında olduğun yerde debriyaja basmadan, hani Quick Shifter'da ikiye üç atarken debriyaj kullanmıyoruz ya.
Evet.
Bunda birinci vitese atarken de kullanmıyorsun abi.
Aa, çok iyiymiş.
Ve e, senin yerine debriyaja basmış oluyor. Sen scooter gibi gazı verdiğinde o yedire yedire belli bir hıza çıktıktan sonra debriyajı komple salıyor. Tabii bunun üstünde sürerken, tecrübe ederken daha iyi anlıyorsun. Sanki senin yerine birisi kullanıyor hissiyatı veriyor. Evet.
Kullanıyormuş gibi.
Ve bunun e, trafikte çok artısı oluyor abi, yoğun trafikte. E, ve bunu ekleyerek şöyle de bir şey söyleyebilirim. Bunu birinci vites olarak söyledim ama abi mesela bazen e, ışık geliyor, vitesi düşemiyoruz o anda falan.
Düşemiyor anda falan.
Mesela ikinci, üçüncü viteste de kalkabiliyor abi. altıya kadar kalkıyor.
Aa, çok iyi.
E, tabii e, altıncı viteste kaldırmamak iyidir abi.
Yani yani yani.
Debriyajı çabuk yersin yani.
Evet evet evet.
Biraz daha kullanım için ama böyle bir özelliği var abi. Çok iyi.
Biz ağır makinelerden o debriyajın şeyini biliriz yani trafikte. Benim o dört yüz elli kiloluk Harley ile bas bırak bas bırak bas bırak debriyaj.
Doğrudur abi.
Bu de, <laughs> vallahi billahi ağır makineler.
Allah kolaylık versin abi. <laughs>
Biz buradan sesleniyoruz abi. Bizim makinelere de böyle bir özellik yapsınlar. Yani quick shifter gibi değil ama gerçekten de onun özelliklerini sağlayan bir özelliğe sahip e-clutch teknolojisinin. E, yalnız şey oluyor, ben makineyi ilk gördüğüm zaman ya dedim Bilal bunun dedim debriyajında problem var herhalde abi falan, debriyaj bayağı böyle sallanıyor boş. Meğerse <laughs> o e-clutch devrede değilmiş. Motor çalışınca onu devreye alınca debriyaj normal halini aldı.
Aynen. Manuel ve otomatik olarak, yani otomatik demeyeyim abi aslında.
Hı hı.
E-clutch'ı devreye alıp veya çıkartabiliyoruz ve bunun yanında sertlik yumuşaklık ayarı da var vites geçişlerinde mesela.
E-clutch'ı devreye. Hı hı. Ha ha ha.
Tabii ki.
Olur. Peki lastikleri aldığın zaman kendi üzerindeki lastikleri gayet iyi kullanabiliyorsun değil mi? Hani lastik değişimine ihtiyaç duymuyorsun.
Evet abi. E, kullanabilirsin ama değişirse daha iyi. E, çok e, yumuşak hamurlu bir lastik değil. Dunlop marka.
Ha, Dunlop üzerinde var.
E, ebatları da abi ön yüz yirmi yetmiş e, on yedi.
Hı. on yedi arka taraf.
Arkası da yüz yirmi elli beş on yedi diye biliyorum abi, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet, evet.
E, o şekilde e, ama değişirse olur abi, ama değişilmese de çok çok şey değil, ekstrem bir durum değil. E, piyasada C S T diye adlandırdığımız bir lastik var abi.
Hı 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 hı.
Yani bununla bile viraj yapan arkadaşlar var. Yani ısındıktan sonra birçok lastik tutuyor.
Evet, evet. Isındıktan sonra birçok lastik.
Tabii ki sınırları zorlamamak lazım. Sonuçta hiçbirimizde bir yarış pisti, asfaltı yok yani.
Evet.
Ona göre güvenli sürüş daha iyi her zaman abi.
Aynen. Peki şey var, bunu normalde hani bu tip racing motorlar için sormak pek doğru olmaz ama ben gene de soracağım. Yani vibrasyon açısından ne düşünüyorsun? Hani uzun yol yaptım dedin ya, Kütahya'ya falan gittin.
Evet abi.
E, bir vibrasyon etkisi yaşadın mı? Hani vibrasyonun vücudunun titremesi yol yaptıkça hani böyle bir şey yaratıyor mu sende? Bizimki için söylemiyorum. Bizim makineler zaten vibrasyon makinesi. Yani e, yoğurdu koy bardağına gidene kadar ayran olur. O, o biz ona alışırız zaten, o konuda sıkıntı yok.
Evet abi.
Ama hani bu tür motorlarda var mı acaba, merak ediyorum ya.
Abi yok demeyeceğim. Burada yine samimi olacağım. Almak isteyen arkadaşlar için yine bir öneri olur onlara da.
Hı hı hı, tabii. Yani senin bir verdiğin veriler çok önemli çünkü direkt kullanıcısı olarak bu verileri veriyorsun.
Evet. Tecrübelerimi aktarmak olursak vibrasyon var abi. Titreşim yok diye diyemeyecek kadar bir şey yok yani.
Hı.
Şöyle anlatayım. altı yedi bin arasında abi motor titriyor.
Hı hı hı.
Yani bunu gidonda e, ve ayak petlerini kısmen hissediyorsun. Ama bu işte bir sport makine olduğu için, yani asıl amacı gazlamak olduğu için, yani konfor olsa daha doğrusu bir G S seçmek, ne bileyim bir Goldwing gibi o tarzda şeyleri seçmek daha iyi abi.
Sport makine. Hı hı. Evet evet. Evet.
Ama vibrasyon var abi altı yedi bin devir arasında.
Ama şöyle de bir şey var. altı yedi bin devirle de sürekli üç saat dört saat boyunca altı yedi bin devirle yol gitmiyorsundur diye tahmin ediyorum. Yani uzun yol.
Şöyle abi, bu yedi bin devirde e, yüz elli kilometre hızla gidiyor. iki bin beş yüz döndüğü için neredeyse bir yedi bin daha şey.
Ha, o zaman ha, o zaman ha, ha, ha. Yani uzun süre bu vibrasyona maruz kalabiliyorsun.
Ondan sonra başlıyor. Ama dört bin devirlerde falan abi dediğin gibi, e, şey yok yani, öyle rahatsız edici bir vibrasyon yok.
Rahatsız edici vibrasyon yok.
Bir de ben bunun öncesinde bir çift silindir makinem vardı. Yani ondan geçtiğim için evet, belki bin C C süren direkt, e, üst sınıf makine süren insanlar çok rahatsız olabilir ama benim için hissetmediğim bir şey diyebilirim yani abi.
Hmm, ha, ona kıyasladığın zaman <laughs> evet evet evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Şeyi soracağım. Şimdi yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş itibariyle bu motorun güncel fiyatı nedir? Şimdi bu videoyu siz üç sene beş sene sonra izlediğinizde bu fiyat geçerli olmayacak tabii. Hatta belki beş altı ay sonra bile geçerli olmayacak.
Evet, doğrudur abi.
Ama hani şu andaki güncel fiyatını kıyaslamak için sorabiliriz yani.
Abi güncel fiyatı, e, şöyle söyleyeyim. Ben bunu lansman fiyatından aldım abi. İlk çıktığında altı yüz kırk yedi bin T L'ye aldım.
Şu anda arttı ama biraz herhalde.
Evet, e, iki üç kere veya belki beş kere zam gördü. En son hatırladığım yedi yüz seksen beşti. Birkaç gün öncesinde yine bir baktığımda sekiz yüz otuz küsürler gördüm ama evet, Honda'nın sitesine girdiklerinde abi onu görebilirler orada zaten.
sekiz yüz otuz civarında. Oradan gelebilir. Yani sekiz yüz civarında e, tutan bir makina.
Fiyat.
E, bu para bu makineye verilir mi, değer mi, değmez mi? Yorumlarda artık siz yazacaksınız. E, bu arada C B R altı yüz elli R kullanıcıları varsa yorumlara bekliyoruz. Yorumlarda siz de görüşlerinizi yazın. Biz de oradan cevaplamaya çalışırız. Bilal de cevaplar. Oradan <laughs> ben, ben, ben de cevaplarım.
Evet, bildiklerimi aktarırım arkadaşlara zaten.
Aynen, e, iyi olur yani. E, ben motoru beğeniyorum. Dediğim gibi yani racing motor benim tarzım olmadığı halde benim için gerçekten görünüşü itibariyle de çok iyi bir motor görünüyor. Dolayısıyla başka özelliklerini anlatabilecek olursak e, yakıtından bahsetmedik fazla. Bir depo yakıtla ne kadar yol gidiyor, ne kadar deposu var ve yakıt ortalaması nedir? Onu soralım aslında.
Abi aslan besleyen yemini düşünmez diyerek cümleye giriyorum.
<laughs> Biz bu böyle kendimizi avutuyoruz. Benim makine de yakıyor çünkü deli.
Yok, şaka bir yana abi, kendi sınıfların içinde en az yakan diyebilirim.
Hı.
Belki yine bunu örnek olarak kullanacağım ama bir R yirmi beş kullanan arkadaşlar bu motosiklet, e, on dört bin küsürler dönüyor abi.
Gerçekten ya. Hı.
E, o yüzden biraz fazla yakıyor mesela ama benim motorumda mesela onunla atıyorum yüz elli ile sabit giderken ben yüz elli ile sabit gittiğimde abi Atıyorum Kütahya tecrübemi söylediğim ya. İşte ben oraya giderken dört litrelere kadar düştü.
Evet. Niye diyor ya? dört çok düşük ya.
Ama ortalamada beş, altı, altı buçuk.
Hmm. Basarsan yakar diyorsun ya.
Gaz, gazlarsan sekizlere kadar çıkıyor abi.
<laughs> Ama bu motosiklete bindiğin zaman da, yani şöyle bir motosiklete bindiğin zaman da aman gaz basmayayım da yakmasın endişesiyle motora bineceğini zannetmiyorum.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla genelde bu motorlar hani biraz ikinci, üçüncü araç olarak kullanılıyor. Yani keyif açısından kullanılıyor.
Aynen.
E, dolayısıyla hani bununla işe gidip geleyim, işte sürekli ben bunu kullanayım yaz kış ve yakıtı iyi olsun şeyiyle, e, kaygısıyla alınan bir motosikletler değil.
Evet.
Ama arkadaşlar yakıtını merak ederler. Böyle bir e, Türkiye'de böyle bir şey var. Hani kaç yakar falan.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. altı litresi garanti var arkadaşlar.
<laughs> Yani dört falan dedim ama dört diyor benim rekorum diyor. Yani dörde kadar ancak düşürebildim. altı litresini şey yapıyor. Bu arada kırmızı lamba yandıktan sonra kaç kilometre gittiğini siz biliyorsunuz zaten. Bunu söylemeye gerek yok. Bu bilinen bir şey bütün Türkiye tarafından. Şimdi motosikletin teknik özelliklerinden biraz bahsettik. E, mümkün olduğu kadar hani aklımıza geldikçe. Sizin de soracağınız sorular olursa yorumlardan söylediğimiz gibi sorarsınız. Biz oradan devam ederiz. Şimdi asıl soruya gelmek lazım. Çünkü neden biz Bana Motosikletini Anlat diye bir seri yapıyoruz? Çünkü bu soru için yapıyoruz. Motosikletin ilk başta sevmediğin özelliklerinden başlayalım. Yani bu motosikleti aldığın zaman ya şu da şöyle olmasaydı dediğin bir şey var mı yani?
Abi,
Bunu, bu bizim için çok önemli bir soru ve arkadaşlar için de önemli bir soru.
e, çok basit bir şey abi. Ve çok komik bir şey. Bunu neden hala yapmadıklarını bilmiyorum arkadaşlar. Ama e, stoperli ayna olmasını çok isterdim. Sürekli <laughs> aynaları kapattığımızda ve açtığımızda tekrardan yeni bir ayar yapması çok sıkıntı oluyor arkadaşlar.
Hmm, evet.
Motosiklet kullanan herkes bunu bilir zaten. Bunu da şeyden dolayı söylüyorum abi. Genelde e, trafikte, yoğun trafikte filtreleme şeklinde bir gidişimiz olduğu için hani aynaları kapattığımızda daha rahat ediyoruz.
Hı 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 hı.
E, trafikten çıkıyoruz. Şimdi aynaları açıyorsun abi, dur kenarı geç bir daha ayarla falan.
Ayar yapmak zorunda kalıyorsun.
E, stoperli olduğu zaman zaten onu ayarladığın zaman sen sadece aç kapası var, direkt yerine oturuyorsun.
Aslında çok basit, çok komik bir şey yani.
Evet.
Yapılabilecek bir şey ama bu atlanmış. O zaman buradan biz duyurmuş olalım. Böyle bir beklentimiz var. Bu motosiklet için de stoperli ayna gelirse iyi olur.
Umarım.
Sadece bu mu? Sadece buysa kabul edilebilir bir özellik. <laughs> Şey, şey, bu.
E, genelde bu abi, öyle söyleyebilirim yani.
Tamam, peki beğendiğin özelliklerden bahsedelim. Yani seni en çok etkileyen motor alınca ya iyi ki ben bunu almışım bak falan diye böyle seni sana keyif veren özelliği neydi?
Abi zaten dediğim gibi e, dört silindir olması benim için en önemli husustu.
Bambaşka bir şey.
Ve bunun sıralı inline dediğimiz olması, o herkesin beğendiği ses.
Hı. Hı hı. Hı hı.
E, buydu abi benim için. Onun haricinde e-clutch e, bilmiyordum nasıl bir şey olduğunu.
Evet. Ha, ha, bunda tecrübe ettin ilk.
E, yani baktığım zaman çok gerekli mi gereksiz mi diye almadan önce düşünüyordum ama trafiğe girdiğimde evet iyi ki de bu motorumda bu özelliğim var dediğim oldu abi ve sevdiğim özelliklerden.
Evet. Ee, bunda elektronik süspansiyon var mıydı? Böyle teknik sorular aklımıza geldikçe soruyoruz ama E, racing motorlarda oluyor mu? İhtiyaç oluyor mu bu tür şey?
Evet, üst sınıflarda oluyor abi, bunda yok ama.
E, bunda yok ama çok da ihtiyaç duyulur bir durum yok diye görüyorsun.
Tabii ki.
Ben şimdi şey arıyorum, hani acaba şu da olsaydı iyi olurdu diyecek mi diye ama <laughs> aynaların haricinde ağzından bir şey alamadık Bilal'in. Yani bir tek ayna sorunu var.
Yok, olsa söylerdim samimi bir şekilde arkadaşlara.
Ayna.
<laughs>
<laughs> Evet, aynaları, aynalar da basit. Belki sonradan da belki yaptırılabilir mi bilmiyorum ama e, ama böyle basit şeyler de bazen motosikletçileri şey yapabiliyor yani, hani irite edebiliyor ya, bu da keşke böyle olsaydı falan diye.
Evet. Evet evet abi. E sonradan yaptırılıyor abi ama hani şimdi bunu baştan bir para veriyorsun.
Hı hı. Yani baştan olsa tabii.
E, Yani basit bir şey olduğu için de insan yani neden koymadınız falan oluyor yani böyle aslında baktığın zaman.
Bu motosikleti ne kadar zamandan beri kullanıyorsun Bilal?
Abi yaklaşık on aydır kullanıyorum ben.
Hemen hemen bir sene oldu.
Evet.
O zaman şöyle bir soruyla geleceğim. Bu motosikleti bir senedir kullanıyorsun. Ee, bir yukarıya, bir step yukarıya atlamak istesen nasıl bir motosiklet almak istersin? Düşündün mü hiç böyle bir şey ya?
Ee,
Bundan sonra olursa şu olurdu falan. Yoksa bu tamam artık benim için <laughs> budur falan dedi diyor, diyor musun?
Abi tabii ki buna başladığında herkes hani bir ellilikten başlayayım diye şey yaparlar ama bunun sonu yok.
Bunun sonu yok.
Ee, ama kendini bilen insan için bence altı yüz C C yeterli olduğunu düşünüyorum ben.
Yeterli. Bence de, bence de.
bin C C'ye geçtiğin zaman e, orası çok farklı bir boyut abi. Baktığın zaman arada bir dört yüz C C var ama o iş öyle olmuyor abi gücün üstüne bindiğinde.
Hmm. Bambaşka bir şey değil mi?
Yani onun gaz kolunun sonu yok gibi diyebiliriz abi.
<laughs> Son, sonu, sonu yok gibi bir şey.
Evet, e, çok sert makinalar.
Hı hı.
Hani şehir için uygun değil, hararet anlamında sorun yapabiliyorlar. Ee, onun için trafikte de kullanacağımız yer yok. Belki Kuzey Marmara Otoyolu'na çıkacağız ama bunun için de sürekli oraya gitmek biraz yorucu.
Hı hı. E yok, evet evet.
Ben altı yüz C C'den ben okeyim abi, yeterli olduğunu düşünüyorum.
Yeterli diyorsun. Bu e, güzel bir cevap oldu. Bu soruyla e, aldığımız cevaptan şunu da anlamış olduk. Sadece C C yükseltmek isteyenler bu motora binip de bir başka motor isterler. Eğer C C yükseltme ile ilgili herhangi bir sıkıntın yoksa ki bu C C motorlarda olmayacaktır diye düşünüyor Bilal.
Tabii ki.
E, dolayısıyla bir C B R altı yüz elli R sahibi olduğunuzda birçok e, şeyinizi, ihtiyacınızı tatmin edecek diye düşünüyoruz. Evet Bilal'cim, şimdi motorun üzerinde şunları da bilmek istiyoruz biz. Yani motoru standart donanımında aldığın zaman senin üzerine ilave ettiğin bir şeyler, hem keyif amaçlı veya hangi amaçla ilave ettiğin şeyler varsa bahsedebilir misin?
Tabii ki abi, standart donanımın üstüne kendimce bir şeyler kattım. Yani biraz daha kişiselleştirme diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ön camını değiştirdim abi. Biraz daha yüksek spor bir cam taktım. Onun haricinde H R C stickerlarını falan yapıştırdım.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ondan sonra komple boğazdan he-, headers ve egzoz taktım Yoshimura marka. Onun haricinde bu egzozu da abi dediğim gibi, e, sesi seviyoruz ya, bu yüzden taktım.
Hı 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 hı.
Tabii ki şehir içinde tavsiye etmiyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra şasede R logosu taktım abi.
Hmm.
Onun haricinde spor plakalığım var tekrardan. Başka aklıma gelen bu gibi küçük detaylar abi. Jant stickerları. Onun haricinde tekrardan bak, e, düşünürsem tank peti yaptım abi. Başka bir şey yok abi ya. Biraz daha kendimde kişiselleştirdim. Bunu seviyorum, biraz daha kendimce bir şeyler katmayı motora.
Evet sevgili dostlar, bu seferki içeriğimizi de tamamlamış olduk. Bana Motosikletini Anlat serimizin ilk bölümünü, ilk videosunu sizlerle paylaşmış olduk. Öncelikle bu tür videolarımızı abone olarak izlerseniz bizdeki motivasyonu arttırırsınız ve biz de sizlerin karşınıza daha güzel videolarla, daha bilgilendirici, daha görsel videolarla çıkmaya çalışırız. Takip için ve beğeni için tekrardan teşekkür ederiz. Her zaman söylüyorum, ekranlarınızı bize misafir ediyorsunuz. Biz bundan çok memnun oluyoruz. Bilal kardeşime de teşekkür ederim. Bu
Ben teşekkür ederim abi kanalında beni ağırladığın için.
rica ederiz, ne demek, bizim için bir şerefti. Dolayısıyla diğer motosikletçi arkadaşlarımızı da bekliyoruz. Kendi motosikletlerini anlatmak üzere Bana Motosikletini Anlat serimizin bölümlerinde motosikletiniz ne olursa olsun hiç önemli değil. Önemli olan iki teker olması.
Evet.
Ha bu arada üç teker de olabilir. Bir Tri-Glide Harley Davidson'da mesela e, şey yapabiliriz, sunabiliriz. <laughs> Güzel olur yani.
Merak, merak eden arkadaşlar için abi.
Evet, vardır ilginç makineler.
Bu arada arkadaşlar Güvenç abi e, kendim tanıyorum diye söylemiyorum. Kendisi çok iyi bir abimizdir. E, kanalı Hayat Kime Güzel kanalını takip etmenizi de tavsiye ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir mukabele. Estağfurullah.
Bir sürü e, merak edebileceğiniz içeriklerle alakalı bir sürü şeyler var yani. Her konuda sizi bilgilendirir.
Teşekkür ederim Bilal'cim. O zaman ne yapıyoruz? Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Benim mottom vardı Bilal'cim, onu söylüyorum ben. Herkese selam, takibe devam. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz. Yorumlara bekliyoruz. Merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. <laughs>